Mer. Efendim. Sana üç şey soracağım. Üç mü? Bugün. Cam. Cam. Çakmak. Çakmak. Pilot. Pilot mu? Hadi. Şimdi nerede başlayayım? Cam. Cam. Evet. Cam da. Hadi. Heh, ha, buldum, buldum, buldum budu pencere takarız kapı takarız. Tamam. Çakmak? Çakmak. Hmm, mum mum böyle yaparız. Sonra da hop hop sonra da hop mum bitti. Mumu ne yapar? Mumu ne yaparız? Çakmakla. Çakmakla yakarız. Tamam. Ne de bilmiyorum ki. Tamam pilot. Pilot bak. Uçak süren pilot. Bakalım bitti. Hmm. Uçak süren pilot. Evet. Uçağı süren. Hı hı. Tamam. Tamam. Bay bay.